Herkese merhaba. Bu videomuzda Huawei'nin yeni kablosuz kulaklığı FreeArc hakkında konuşuyoruz. Bildiğiniz gibi Huawei iki bin yirmi üç sonlarında FreeClip olarak adlandırılan açık tasarımlı bir kulaklık sunmuştu. FreeClip kulağa rahat oturmasıyla ve neredeyse yokmuş gibi hissettirmesiyle aynı zamanda şık yapısıyla öne çıkıyordu ve hareket halindeyken bile kulakta hareket etmemesiyle büyük rahatlık sağlıyordu. FreeArc'ta benzer bir yapıya sahip, benzer bir mantığa sahip kulaklık. Taktığınız zaman dış ortamdan izole olmuyorsunuz. Bununla birlikte sanki yokmuş gibi bir his yaratıyor. Bununla birlikte spor yaparken, dışarıda yürüyüş yaparken veya trafikte araç kullanırken de dış ortamdan kopmamanız sayesinde rahatlıkla kullanmanız mümkün oluyor. Birkaç gündür FreeArc'ı yoğun biçimde kullanıyorum. Bu inceleme videosunda hem FreeArc ile ilgili bilmeniz gereken önemli özellikleri hem de kulaklıkla ilgili deneyimim sonucunda elde ettiğim izlenimleri, yorumları size aktaracağım. Gelin şimdi Huawei'nin bu sıra dışı kulaklığını yakından tanımaya başlayalım. Öncelikle kutuyla başlayalım. Huawei FreeArc görmüş olduğunuz gibi küçük ve şık bir kutuda geliyor. Huawei'nin daha önce görmüş olduğumuz FreeBuds serisi kulaklıkları veya FreeClip kulaklığına göre daha büyük bir şarj kutusu var. Ancak gayet pratik, çantada veya cepte de rahatlıkla taşımanız mümkün olacaktır. Tabii cepler için biraz büyük olacağını söylemem gerekiyor. İçeride kulaklıklar görmüş olduğunuz gibi yerleştirilmiş. Kapağı kaldırdığınız anda kolaylıkla yerinden çıkarabiliyorsunuz ve sonrasında da rahat biçimde yerlerine yerleştirebiliyorsunuz. Arkada U S B C portu var. Bunun üzerinden şarj işlemi gerçekleştiriliyor. Aynı zamanda kapağı kaldırdığınızda kulaklıkların hemen altında da bir eşleştirme düğmesi var ve alt bölümde de öne doğru bir tane L E D lamba var. Bu da eşleştirme durumunu veya şarj durumunu kullanıcılara gösteriyor. Bu şarj kutusunun sadece kablolu şarj özelliği var. Kablosuz şarj özelliği mevcut değil. Bunu söylemiş olayım. Bununla birlikte gayet pratik. Sadece on dakikalık bir şarjla da birkaç saatlik müzik dinleme imkanı sunuyor ki pil bölümünü birazdan deneyeceğiz. Kulaklıkları takmak çok kolay. Yerinden alıyorsunuz, kutusundan alıyorsunuz ve daha sonra iki elinizi kullanarak kulaklarınızı oturtuyorsunuz. C biçimindeki köprü kulağın üst kısmına geliyor ve daha sonra da mikro hoparlörlerin bulunduğu bölüm kulak kanalının içine doğru rahat biçimde oturuyor. Ve bu şekilde FreeArc'ı gün boyu rahat biçimde kullanmanız mümkün hale geliyor. Sadece sekiz nokta üç gramlık bir ağırlığa sahip her bir kulaklıktaki ve uzun süreli kullanımda bile baskı yapmaması sayesinde neredeyse yokmuş gibi bir his yaratıyor. Bu sayede spor salonunda spor yaparken veya dışarıda yürüyüş yaparken, araba kullanırken veya ofiste çalışırken kulaklarınıza FreeArc'ı takıp onları unutabilir ve bu şekilde bağlı cihazdan bir şeyler dinleyebilir veya telefon görüşmelerinizi rahat biçimde gerçekleştirebilirsiniz. FreeClip'te görmüş olduğumuz C köprüsü, C-Bridge yapısı burada da mevcut durumda. Öte yandan S kancası da Huawei FreeArc'ın kulağa rahat biçimde oturmasını ve uzun süreli kullanımda rahat hissettirmesine olanak sağlıyor.
Özellikle spor yaparken vücudunuzu, kafanızı daha çok hareket ettirirsiniz. Kulaklık bu gibi hareketlerde, ani hareketlerde oynama yapmıyor. Başımı sağa sola çevirdiğimde de herhangi bir şekilde oynama yapmadığını ve rahat biçimde kullanıma devam ettiğimi söylemem gerekiyor. Bunu da zaten şu anda örnekte görüyorsunuz. Kulaklıklar silikon kaplamaya sahip, aynı zamanda hafıza alaşımlı bir gövde var. Bu da uzun süreli kullanımda herhangi bir baskıyı veya rahatsızlık hissini engellemiş oluyor. Kulaklıklar suya ve toza dayanıklılık özelliğine de sahip. I P elli yedi sertifikasıyla suya ve toza dayanıklılık sunuyor. Bu sayede spor yaparken veya dış mekanda Huawei FreeArc'ı rahatlıkla kullanmanız mümkün hale geliyor. Bununla birlikte yağmurlu havalarda da Huawei FreeArc kulaklarınızdayken rahatlıkla yürüyüş veya koşu veya bisiklet binme gibi aktivitelerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Suya ve toza dayanıklılık bu gibi durumlarda da içinizin rahat hissetmesini sağlıyor. Bağlantı özelliklerinden bahsedeyim. Huawei FreeArc Bluetooth beş nokta iki teknolojisini destekliyor ve aynı anda iki cihazla bağlantı kurmaya imkan tanıyor. Bu kulaklığı Huawei cihazlarıyla hızlı ve kolay biçimde eşleştirebilirsiniz. Huawei cihazınızın yanına getirip kapağı açtığınız zaman bir süre sonra cihazın ekranında bir pencere açılıyor ve buradan onaylayarak hızlı şekilde bağlantı işlemini gerçekleştiriyorsunuz. Bunun dışında iPhone'la veya diğer Android cihazlarla veya Bluetooth bağlantılı cihazlarla da Bluetooth eşleştirme adımlarını uygulayarak Huawei FreeArc'ı söz konusu cihazlarla hızlı şekilde bağlayabilirsiniz. Eşleştirme işlemi tamamlandıktan sonra FreeArc'la bağlı cihaz arasında hızlı şekilde bağlantı kuruluyor. Bununla birlikte cihazlar arasında geçiş yapma işlemi de hızlı biçimde gerçekleşiyor. Diyelim ki FreeArc'ı bilgisayarınıza ve telefonunuza bağladınız. Bilgisayarınızda müzik dinliyorsunuz. Bir telefon çağrısı geldiğinde hızlı şekilde kulaklık telefona aktarılıyor ve telefon görüşmelerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Bununla birlikte A I Life uygulaması FreeArc'ı yönetmekte de bir hayli yardımcı oluyor. App Store'da ve Huawei App Gallery'de A I Life uygulamasını bulabilirsiniz. Android cihazlarda da Google'da A I Life araması yapılarak bu uygulama kolaylıkla indirilebiliyor. iPhone'da, Huawei telefonlarda veya Android telefonlarda A I Life'ın FreeArc için sunduğu özellikler kümesi hemen hemen aynı. Herhangi bir farklılık görmedik. Ana ekranda kulaklığın pil durumunu, şarj kutusunun pil durumunu görebilirsiniz. Bununla birlikte kulaklığın yazılım güncellemesini gerçekleştirebilirsiniz. Bu kulaklık HarmonyOS beş yüklü olarak geliyor. Bir parantez açıp onu da belirtmeden geçmeyeyim. Bunun dışında kulaklıklardan herhangi bir tanesinin veya ikisinin evde soyunma odasında veya ofiste bir yerlere düşmesi, bir yerlerin altına girmesi durumunda kolaylıkla bulmanızı sağlayacak kulaklık bul özelliği de mevcut durumda. Böylelikle sağ veya sol tekin seslerini çaldırabilirsiniz. Ayarlar içerisinde dinamik gecikme özelliği var. Bunu etkinleştirdiğiniz zaman oyun başlatıldığında otomatik olarak düşük ses gecikmesi moduna geçiş yapılıyor.
Ekstra medya ses seviyesi ayarı var. Bunu açtığınız zaman kulaklığın sesini biraz daha arttırmanız mümkün oluyor ki özellikle dışarıda yürüyüş yaparken podcast vesaire gibi içerikleri dinliyorsanız bunu açmayı isteyebilirsiniz. Bu gibi özelliklerle A I Life epey kullanışlı. Bununla birlikte hareket ve kontrol ayarlamalarını da A I Life üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Kulaklığın gövde kısmında dışa bakan bölüm dokunmaya hassas. Burada iki kez dokunarak, üç kez dokunarak veya basılı tutarak veya kaydırarak çeşitli aktiviteleri gerçekleştirebilirsiniz ve bunların ayarlamalarını da A I Life uygulamasında yer alan hareket kontrolü bölümünden yapabilirsiniz. Gelelim en çok merak edeceğiniz noktalardan bir tanesine, ses kalitesine. FreeArc açık tasarıma sahip olan bir kulaklık. Kulak kanalını tamamen kapatmıyor. Bu açıdan alıştığımız kulaklıklardan biraz farklılık gösteriyor. Görmüş olduğunuz gibi kulaklıkları taktığımda kulak kanalım hala açık. Dışarıdan gelen sesleri de duymaya devam ediyorum ki en önemli farklılıklardan bir tanesi bu. Ancak Huawei sunmuş olduğu teknolojilerle FreeArc'ın alıştığımız tarzda kulaklıkları aratmayan bir ses kalitesini, ses deneyimini sunmasını sağlıyor. Öncelikle bu kulaklıkta on yedi çarpı on iki milimetrelik sürücüler var. Bu sürücüler sayesinde ses doğrudan kulağa yönlendiriliyor ve açık kulak tasarımına rağmen güçlü bir ses deneyimi sağlanıyor. Dinamik bas algoritması ise açık kulak yapısına rağmen basları mümkün olduğunca güçlendirmeyi amaçlıyor. Uyarlanabilir eşit gürültü algoritması ise düşük ses seviyelerinde bile ses dengesini koruyarak net bir duyum sağlıyor. Ters ses dalgaları sistemi ise sesin dışarı sızmasını önleyerek toplu taşıma veya ofis gibi ortamlarda daha özel bir dinleme deneyimi sunuyor. Peki bu teknolojiler pratikte nasıl bir katkı sağlıyor? Öncelikle dışarı sızmanın çok az olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki bangır bangır yüksek sesle müzik dinliyorsanız yanı başınızda duran kişi ne dinlediğinizi anlayacaktır, müzik dinlediğinizi anlayacaktır. Ancak YouTube'da bir video izliyorsanız ve ses de çok yüksek seviyelerde değilse, aynısı müzik için de geçerli ki normal bir kullanım bu şekildedir. Yanınızdaki kişi veya kişiler bir şeyler dinlediğinizi veya izlediğinizi anlamayacaktır. Bunun dışında ses çıkışı çok doğal. Şöyle bir örnek vereyim. FreeArc'ı telefona bağladım ve telefonda bir YouTube videosu açtım. Telefonun sesi çok yüksek seviyede değilken sanki ses telefonu kendi hoparlöründen çıkıyormuş gibi geliyor. Gayet doğal bir çıkış var. Ses seviyesini arttırdığım zaman kulaklıkların gerçekten çalıştığını anlıyorum ki bu da benim için deneyimde gayet olumlu bir adım. Ses çıkışı da gayet iyi. Normal kulaklıkları aratmayan bir ses berraklığı ve netliği var. Tabii ki alıştığımız kulaklıklardaki gibi çok yüksek bir ses şiddeti yok. Ancak çoğu ortalama seviye kullanıcı için FreeArc'ın sunmuş olduğu ses şiddetinin gayet iyi olduğunu söyleyebilirim. Baslar çok yüksek seviyede değil ancak tatmin edici bir bas seviyesi var. Bununla birlikte tizler biraz daha baskın durumda. A I Life uygulamasında özel bir ses profili bölümü var. Burada basların, orta frekansların ve tizlerin artırılabildiği ön ayarlar mevcut durumda. Bunlardan dilediğinizi etkinleştirebileceğiniz gibi kendi ses profillerinizi de oluşturabilirsiniz.
Basları arttırdığımda ufak bir artış var ancak tizleri arttır dediğimde tiz artışının çok daha belirgin seviyede olduğunu söylemem gerekiyor. Bunun dışında dışarıda yoğun trafikte diyelim ki gürültülü bir ortamda podcast dinlemek istiyorsunuz, müzik dinlemek istiyorsunuz. Bu gibi durumlarda da Huawei FreeArc'ın açık tasarıma rağmen iyi bir dinleme deneyimi sunduğunu söyleyebilirim. Dışarıda yürürken YouTube'da bir şeyler dinliyordum, bir video dinliyordum, konuşma ağırlıklı bir video ve FreeArc'ın açık tasarımını ve dışarıdan gelen inşaat gürültülerine, trafik gürültülerine rağmen dinlediğim içeriği gayet iyi şekilde anladığımı söyleyebilirim. Bu açıdan FreeArc'ın herhangi bir sıkıntı çıkarmadığını rahatlıkla söyleyebilirim. Müzik türlerine gelecek olursak FreeArc'ın özellikle konuşma ağırlıklı içerikler ve pop parçalar için uygun olduğunu söyleyebilirim. Eğer basların yoğun şekilde olduğu dans parçaları vesaire gibi içerikleri daha çok dinliyorsanız FreeArc'ın bu noktada beklentilerinizi karşılama konusunda biraz arka planda kaldığını söyleyebilirim. Ancak dışarıda spor yaparken rahatlatıcı, dinlendirici müzikler dinlemek istiyorsanız ya da ofiste çalışırken veya trafik halindeyken telefon çağrılarınızı kolaylıkla yanıtlayabileceğiniz ve dış ortamdan da kopmayacağınız bir kulaklık arıyorsanız, bunun yanı sıra rahatlıkla sizin için önemliyse FreeArc sunmuş olduğu ses kalitesiyle ihtiyaçlarınızı iyi şekilde karşılayacaktır. Telefon görüşmeleri demişken Huawei FreeArc'ın bu alanda sunduğu özellikleri de değinmeden geçmeyelim. Öncelikle yapay zeka destekli A I Crystal Clear Calling teknolojisi var. Telefon görüşmeleri sırasında arka plan gürültülerini filtreleyerek sesi netleştiriyor. Prime çift mikrofon dizilimi sayesinde sesin karşı tarafa en net şekilde iletilmesi sağlanıyor. Üçlü çağrı gürültü bastırma özelliği var. Ofis, kafe, sokak gibi kalabalık ortamlarda çağrı kalitesi iyileştiriliyor. Bununla birlikte rüzgar ses azaltma teknolojisi sayesinde bisiklet sürerken veya rüzgarlı havada konuşmalarda sesin daha net hale gelmesi sağlanıyor. Birazdan bir ses kaydı dinleteceğim. Huawei FreeArc'la yapmış olduğum bir ses kaydı. Yoğun bir trafiğin ve inşaat gürültüsünün bulunduğu bir ortamda FreeArc'ın nasıl bir ses kaydını yaptığını göreceksiniz. Ortamda yoğun gürültü olmasına rağmen sizin sesiniz gayet net şekilde, anlaşılır şekilde yakalanıyor, kayıt altına alınıyor. Telefon görüşmeleri için de benzer durumun geçerli olduğunu söyleyebilirim. FreeArc'la yapmış olduğum birkaç telefon görüşmesinde karşı tarafa sesin nasıl geldiğini sordum ve gayet anlaşılabilir olduğu şeklinde yanıtlar aldım. Bu açıdan FreeArc'ın telefon görüşmeleri ve ses kaydı konusunda da gayet yeterli bir deneyim sunduğunu, beklentileri karşılayacağını söyleyebilirim.
Şu anda dinlediğimiz ses kaydını Huawei FreeArc'la yapıyorum. Kulaklıklar kulağımda takılı, sokak yürüyorum. Hem trafik var hem de tam karşımda bir binada yıkım işlemi gerçekleşiyor. Binanın tepesinde küçük bir ekskavatör var ve onun betona vuruşlarını da duyabiliyorum çok rahat şekilde. Şu anda tam inşaatın önünden geçiyorum, yıkım işleminin önünden geçiyorum ve bu esnada FreeArc kulaklığım takılıyken konuşmaya ve ses kaydı yapmaya devam ediyorum. Şimdi yanımdan bir tane Kamyon geçti, o hareket etti. Bu şekilde Huawei FreeArc'la gürültülü bir sokakta yürürken bile anlaşılır biçimde ses kaydı yapmanız mümkün oluyor.
Evet, konuşmaya o kadar dalmışım ki FreeArc kulaklıkların kulaklarımda kaldığını unutmuşum. Şu şekilde yerleştireyim, bir yandan şarj olsunlar ve ben de pil hakkında konuşayım. Huawei FreeArc videonun başında da söylediğim gibi görmüş olduğunuz pratik kullanımlı şarj kutusu içerisinde şarj ediliyor. Arkada U S B C portu var. Bilgisayarınıza veya bir uygun adaptörle prize bağlayarak şarj işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Kulaklıklar tek bir şarjla tek başına yedi saate varan bir kullanım süresi sunuyor ki bu da bırakın bir spor egzersizini uzun uçak yolculuklarında bile tek bir şarjda rahatlıkla çıkarmanızı sağlayacak gücü, katkıyı size sunuyor. Bunun dışında şarj kutusu ile birlikte toplam dinleme süresi yirmi sekiz saate kadar çıkıyor. Hızlı şarj desteği de mevcut durumda. Sadece on dakikalık bir şarjla üç saatlik bir dinleme imkanı sunuluyor. Ve şunu söyleyebilirim ki Huawei'nin vermiş olduğu bu değerler pratikle de iyi biçimde örtüşüyor. Kulaklığı yaklaşık bir haftadır test ediyorum ve sadece bir kez prize bağlayıp şarj kutusunu şarj etme ihtiyacı hissettim. Bu da kulaklığın gayet uzun bir kullanım süresi sunduğunu bize gösteriyor. Evet, Huawei FreeArc ile ilgili öne çıkan özellikler bu şekilde. FreeArc özellikle spor yapanlar, ofiste çalışanlar, gün boyu trafikte olanlar için kullanışlı. Hem iyi bir ses deneyimi ve çağrı deneyimi sunuyor, hem de dış ortamdan kopmamış oluyorsunuz. Güvenliği de ön planda tutan, farkındalığı da ön planda tutan bir kulaklık olmasıyla dikkat çekiyor. I P elli yedi ile belgelenen su ve toza dayanıklılık gerçekten kullanışlı. Özellikle dış kullanımda veya yoğun terli sporlarda rahat etmenize olanak tanıyor. Geniş cihaz desteği ve aynı anda iki cihazla bağlantı kurma imkanı da FreeArc'ın artıları arasında bulunuyor ve en önemlisi pil süresi. Tek bir şarjda yedi saatlik kullanım süresi kablosuz kulaklıklarda pek görmediğimiz bir süre. İşte Huawei FreeArc bunu kullanıcılara sunuyor ve bu noktada sahip olduğu tasarımdan da iyi şekilde yararlanıyor. Tasarım konusunda da söylediğim gibi Huawei FreeArc rahat kullanıma imkan sağlayan hafif bir kulaklık. Kapalı uçlu kulaklıklar gibi kulak içine basınç yapmaması da önemli artılardan bir tanesi oluyor. Aynı zamanda hafızalı yapısı da her bir seferde kulaklığı kulaklarınıza rahat şekilde takmanıza ve kullanmanıza izin veriyor. Evet, umarım bu video FreeArc konusunda epey aydınlatıcı olmuştur. Aynı zamanda Teknoblog nokta com'da da FreeArc ile ilgili bir inceleme makalesi var. Aşağıda açıklama bölümünde FreeArc inceleme makalesini de bulabilirsiniz. Bunun yanı sıra eğer FreeArc'ı satın almak isterseniz aşağıda Huawei online mağaza bağlantısı da mevcut durumda. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.